Selamlar sevgiler arkadaşlar. Yeni bir ilk 10 dakikayla karşınızdayım. Bugün nostaljinin dibine vuruyoruz. İnanılmaz bir şekilde hiç beklemediğim bir yerden Giana Sisters'ın yenisi geldi. İnanamıyorum çünkü Giana Sisters benim Commodore'da oynadığım ilk oyunlardan biriydi. O zamanlar Mario'dan bir haberdik ya. Mario'dan herhalde 90'ların ortasında falan haberdar olduk. Giana Sisters direkt Mario kopyası bir oyundu. Oldukça da güzel bir oyundu. Delicesine günlerce, gecelerce oynardık. Tutup şu zamanda yeniden yapmış olmaları hakikaten çok hoş. Hemen şuradan başlamak istiyorum ki müzikleri vesairesi ne kadar güzel oyunun göstereyim size. Şuradaki klasik müziği hatırlayacaktır oyunu Commodore zamanında oynamış olan şanslı arkadaşlar. Aa, ne güzel günlerdi ya. Bak. Şimdi Giana Sisters'ta şöyle bir şey vardı. Aynı Mario'da olduğu gibi bir şey aldığında güçlenirdi. Tuğlaları kırmaya başlardı. Onun yerine bunda nerede? Heh. Çılgın modu tek tuşa ayrı bir boyut olarak eklemişler. Bakın arkadaki geçişlerin güzelliğine dikkat edin. Müzik de değişiyor. Bu arada müzikleri Machinae Supremacy yapmış. Oradan da benden bir artı 15 puan alır yani bu oyun. Şurada çalan müziği duyuyor musunuz? Bu müzik uzunca bir süre benim playlistimde sürekli çaldı ama sürekli çaldı. Bu sakin versiyonunu daha önce dinlemiştim. Ama bu muhteşem grafikler, müzikler vesaire hariç oyunumuzun yapısı aynı. Bu kristalleri toplayarak ilerliyoruz. Tipler de değişiyor bakın boyut değiştirdiğinizde. Baykuş! Hatırladınız mı Baykuş amcayı? Ah, ah. Tepesine basarak öldürüyorsunuz. Doğru zamanlarda boyut değiştirmek iyi oluyor. Böyle yeni yeni güçler eklenmiş tabii kızımıza. Piu. Kaldı baykuş.
Son zamanlarda ne kadar çok şahane oyun yaptı böyle küçük küçük ya. Deadlight'ı, Hotline Miami'si, şeyi. Aman ah, ay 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 kaçamadım alıp da. Retro City Rampage'ı falan derken minik oyuna boğulduk. Büyük oyunlara bakamayacağız neredeyse. Bakın bir de ağırlık değişiyor. Tip değiştirdiğinizde her şeyin davranışı değişiyor. Bunları topluyoruz. Nasıl olsa can derdimiz yok. Öbür oyunda olduğu gibi 100 tane toplayınca galiba can kazanır. Aman ey. Çılgın atıyor kız ya. <laughs> Yazık baykuşa çok sevimli olmuş. Daha kızgındı şeyde, Commodore'daki versiyonu. Aman. Pii. Ha, bu arada yorumlarınızı aşağıya bu oyun için özellikle bekliyorum arkadaşlar ya. Hatırlar mısınız? Oynamış mıydınız Giana Sisters'ı? Harbiden nostaljiden beynim dönmüş durumda şu anda. Oyun sezonundayız. Her şeyi bıraktım şu oyunu gördükten sonra ya. Bu arada bu videoyu editleme görevi Sayın Volkan'dadır. Aman ay oy. <laughs> O da çılgına dönecektir herhalde bu oyunu görünce. Muhtemelen bilmez ama grafikleri hasta edecektir. Kızımız kardeşini kurtarmaya çalışan bir sister. Yani şuradan oynayalım bir kuplede. Kısa ilk 10 dakikayı hak ettiniz ha. Son iki seferdir 20, 30, 50 dakikalık ilk 10 dakikalara maruz kaldınız.
Hop. Her bölüm için resmen iki ayrı boyuk müzik yapmışlar. Ha. Peki şeylere bak ha. Şeyde sakinliyorlar. Ama o zaman da bu platform gidiyor. Bak. Gördünüz mü? Bu moddayken bu platform gidiyor. Bu moda geçtiğimizde oradan dikenler çıkıyor. O yüzden atlayıp hop mod değiştireceğiz. Atlayıp hop mod değiştireceğiz. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ha, arkadaki şeye bakın. Ağaç ele dönüşüyor. Sükunet şeyi moduyla çılgınlık modu diyorum ama çılgınlık modunda nesneler daha az korkutucu. Ha, şuradan aşağı atla diyor. Dele dele. İkinci kez öyle atlayamıyor muyuz değil acaba? Yeni galeri açıldı. Hop. Aman diyeyim. Temelinde çok basit bir platform oyunu olmuş ama şu zırt pırt boyut değiştirme olayı hakikaten güzel bir tat katmış. Teşekkür ederim kafanı kullanmama izin verdiğin için Baykuş Amice. Ben sadece kristal toplamaya gelmişiz buraya. Ha yok, buradan gidiş varmış ya. Oha. Oha. Ha bir de bunlar var. <laughs> Allah. Aha. Aha. Süpermiş. Bak bu şeye dönüşüyor. İğneliye. Bunun tepeye atlanmaz muhtemelen. Piu.
Buradan gidilemiyor mu? Arkası çok gidilable geldi bana. Oh. Ha, kristallerden gidiyor. Ölmüyoruz ama kristaller biterse ölebiliriz ha. Şu kendimizi fırlatma gücü sayesinde pek yaratıklarca öldürülebileceğimizi zannetmiyorum. Ama aha, daha ağzıma tıkıldı lan laf. Ayıp. Aha bir daha. Dikkatli oynamak lazım ne olursa olsun. Abi bir dakika. Müziği çalan müzik orijinal ilk bölümü müziği Allah'ım. <laughs> Ya güzelliğe bak ya. Bende Commodore hiç olmadı bu arada. Daima mahallemizde Commodore'lu arkadaşlardaydık. Babam daha sonra bu beleşçi durumuma <laughs> üzülüp uzun ya çok yalvardığımı hatırlamıyorum ya bana bilgisayar al, al, al diye. En sonunda gidip Amstrad aldı ama herhalde birileri ikna etmiş Commodore çok oyun makinesi Amstrad'la ders yapar diye. Valla bir kere ders yaptığımı, dersle ilgili en ufak bir şey yaptığımı hatırlamıyorum. Anca Amiga ile yapmışımdır. <laughs> Hı, zormuş la. Tık. Piu. Şuradan sağ salim geçersin. Aman be. Bak bak bak. Çok güzel yerleştirmişler tipleri. Bravo. Yapanları da ilk defa duyuyorum. Nereden aman icap etti de <laughs> Giana Sisters'a daldılar acaba? Volkan Paşa buraları keser 80 retry sonra diye. Hı? Üh be. <laughs> Bey. Heh. Ele şükür be ya. Hayır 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 hayır. Onca yolu düşme canım benim. Cihan'ım.
Piu. Aman nereye gidiyorum? Aynı yerin yanı bura. Yolu aşağı düştüm. Geri zekalı. Ama buradan gidecekmişiz zaten. Hah, şimdi esas geri zekalılığı yap. Aha, kurtulduk. Yuh. Lan geç. Geçemiyor. Hayır. Oh. Aa, düşmek var. Aha, ta buradan başladı. Ne? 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 Vay anasını sayın seyirciler. Acı bir şekilde hatırladım ki orijinal Giana Sisters'ı da beceremezdim ben. <laughs> Evet, burada bitiriyorum. Nostaljik bir beceriksizlik oldu. Hemen buradan bir başka ilk 10 dakikaya geçeceğim. Onu da önümüzdeki günlerde izleyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Commodore severler, Amiga'da da Giana Sisters oynamış olanlar veya genel olarak platform sevenler, Giana Sisters'ı edinin, oynayın mutlaka. Çok çok hoş bir oyun olmuş. Hadi bakalım, görüşmek üzere.